Hiçbir şey söyleme Pelin. Lütfen.
Barış ben...
Lütfen önce beni bir dinle. Hiç evlendiğimizi hayal ettin mi Pelin? Hiç düşündün mü bunu? Ben çok düşündüm. Mesela evlenmişiz. Mutluyuz. Çok mutluyuz ama. Her sabah öperek, koklayarak uyandırıyorum seni. Çocuklarımız olmuş mesela. Hepsi senin gibi güzel, senin gibi muhteşem. Bazen saatlerce evde gülüyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz. Bazen de yollara düşüyoruz nereye istersen. Ama hep bir arada. Huzurlu. Çok mutlu bir aile olmuşuz. Karım da olsan, çocuklarımın annesi de olsan, her zaman benim sevgilimsin. En kıymetlimsin. Ben seni çok seviyorum Pelin. Ve hayatımın geri kalanını yalnızca senin ve ailem için yaşamak istiyorum. Seni mutlu etmek için.
Barış ben... Özür dilerim. Ama bu anlattığın geleceği ben sadece Sinan'la yaşamak istiyorum.
Bütün bu olanlardan sonra hala Sinan'a mı aşıksın? Peki aşık olduğun adamın kim olduğunu öğrenmek ister misin?
Barış lütfen yollarımızı güzellikle ayıralım.
Şu fotoğraflara bak Pelin. O çok sevdiğin, üzerine toz konduramadığın Sinan, benden intikam almak için kardeşimi kullandı. Bak. Hala geleceğinde Sinan'ı mı görüyorsun?
Sen nasıl bir insansın ya? Bana onca şey söyleyip Barış'ın kardeşiyle.
Pelin. Pelin düşündüğün gibi değil.
Ne değil Sinan, ne değil? Al işte. Bu resimler her şeyi anlatıyor zaten. Benim bir şey söylememe gerek yok.
Pelin, beni bir dinler misin?
Neyini dinleyeceğim ben senin ya? Neyini dinleyeceğim? Ben sana ne yaptım Sinan ya? Her seferinde bilmediğim, beklemediğim yerden vuruyorsun beni. Geldim dedin, döndüm dedin. Niye? Beni üzmek için mi? Daha çok kırmak için mi? İnsan bunu sevdiğine değil, düşmanına bile yapmaz Sinan. Ama yok. İyi ki senin hatansa bu benim hatam değil mi? Senin gibi birine güvendiğim için, sana tekrar inandığım için. Çık. Çık. Buradan da çık. Bu şehirden de çık git. Benim hayatımdan da çık. Öleceğimi bilsem bile senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Tamam mı? Asla!
Ya Pelin bir dinleseydin, SİNAN'DAN bahsediyoruz ya.
Yapmaz diyordun, etmez diyordun. Yaptı işte Bülent, yine yaptı. Boş versenize.
Olmadı. Sebebi neydi peki? Ne söyledi?
Hala ona aşık.
Peluşum, kızacaksın biliyorum ama bir dinlemedim bile.
Başak tamam istersen. Bir bildiği var demek ki değil mi?
İnsan senin canını bir kere acıtır diyorsun.
İkincisine müsaade etmem diyorsun. Sonra o kapanmamış yaranın ortasından vuruluyorsun. İlkinden daha çok acıtıyor. Pelin.
Peluşum, bak vereyim sandviçini, bir iki lokma bir şey ha.
Yok canım sağ ol.
Kuzum akşama ben hani senin sevdiğin kurabiyeden yapsam?
Kızlar gerçekten boğazımdan geçmiyor.
Pelin. Filya'ya uğradım da sahilde dediler. Ben de buraya geleyim dedim.
Gel Duygu gel.
Ee, şey, gel sen otur.
Abimin teklifini reddetmişsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.